Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Bugünkü şifremiz sıfırlandı. Hemen şimdi şuradan günlük şifre yanına tıklıyoruz arkadaşlar. Bugünkü şifremiz POOL arkadaşlar. Şimdi P harfinden yazmaya başlayalım. P harfi bir kısa, iki uzun, bir kısa arkadaşlar. Bir kısa, iki uzun, bir kısa. P harfini aldık arkadaşlar. O harfimiz 3 tane uzun arkadaşlar. 1, 2, 3. Tekrar O harfini yazacağız arkadaşlar. 1, 2, 3. İkinci O harfini de aldık arkadaşlar. Şimdi L harfini yazacağız. Bir kısa, bir uzun, iki tane kısa arkadaşlar. Bir kısa, bir uzun, iki tane kısa. Şu şekilde arkadaşlar günlük şifremizi çözdük. Ödülümüzü alalım ve bakiyemize ekleyelim. Bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Beni takip etmeyi unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. Hepimize bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. İyi akşamlar.